Hoş geldiniz. İşçi havuz problemlerine güzel bir soru seçtim. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Genellikle aldığım yorumlardan bazılarını okumak istiyorum sizler için. Diyor ki hocam biz problemlerde neye göre bu değerleri veriyoruz? Bak şimdi onu güzel ve tane tane anlatacağım. Dinle. Soru sizin için aşağıda, ben de kitabımdan okuyorum. Soru bize ne diyor? Bak aynı güçte iki işçi bir işi otuz günde yapabilmektedir. Bak soruyu bitirmedim. Devam ediyorum. İşçilerden birinin kapasiteleri iki katına, diğerinin kapasitesi yüzde altmış azaltılacak. Şimdi bak yüzde altmış oluyorsa sen buradaki işçinin bir günde yaptığı işe istersen yüz x'te, istersen on x'te. on x dersen ama hocam iki tanesi de aynı kapasite değil mi? O zaman diğeri de on x değil mi? Tamam. Birinin kapasitesi iki kat artacak. yirmi x olacak. Diğerininki yüzde altmış düş-, düşecek. O zaman ne olacak? dört x olacak. Tamam. Bak buradan yapıyorum. Hani bunları yakalıyorum. Ama sen gidip mesela x'e x dersen hocam bu iki katına çıktı ama bu ne oldu? Kalıyor, anladın mı? Burada ne yapıyorsun mesela? X eksi x çarpı altı bölü on yapmış oluyorsun mesela. Buradan denklemden gidiyorsun, zorluyorsun. Aslında şunları verdiğin zaman bak çok rahat çıkıyor. Burada işlem yapmana gerek yok, tamam? Hani bu tarz kendini zora sokmana hiç gerek yok. Şimdi soruyu iyice bir tekrardan okuyalım. Ee, aynı güçte iki işçi bir işi otuz günde yapmak, yapmaktalarmış. Şimdi bak bunların ilk baştaki iş güçleri. Bir günde yaptığı iş gücü, tamam. Topladığım zaman yirmi x. Bu işi otuz günde yapıyorlarsa, günde yirmi x kadar ilerliyorsa otuza çarparsam toplam işi bulabilirim. Toplam iş kaçmış? altı yüz x'miş. Bunlar altı yüz x'lik işi on x on x'ten otuz günde bitiriyorlarmış. Şimdi bunları ne oldu? yirmi x dört x topladım. yirmi dört x. Sorunun devamını okuyalım. İki işçi birlikte aynı işi kaç günde bitirir? Hocam aynı iş altı yüz değil mi? O zaman sen bunu şöyle yapacaksın. Bak. Şunu siliyorum. yirmi dört x'e kaç gün olduğunu bilmiyorum. Gün sayısına t dedim. Eşittir diyorum. altı yüz x'e eşitledim bak. Tamam. Buradan t'yi çekeceksin bak. X'ler birbirlerini götürdü. altıya böldüm dört. altıya böldüm yüz. dörde böldüm bir. dörde böldüm yirmi beş. T'miz neymiş arkadaşım? yirmi beşmiş. Yani aynı işi yirmi beş günde bitiriyorlarmış. Tamam. Yani şu denklemleri şu şekilde kullanırsan soruya göre daha rahat çözersin. Arkadaşlar sorumuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.